Merve Hanım merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler. Güzel bir haber aldınız çok kısa süre önce.
Evet, aldık. Dün beraat ettim. Onu kutluyorduk avukatımla birlikte. Biliyorsunuz ben de avukatım ama bu sefer hiç alışkın olmadığım sanık sıfatıyla yer aldım bir davada. Bizim meşhur hack davası Berk Bey'le mağdur olduğumuz, hatta benim çok daha mağdur olduğum. Bunca zamanda bu suçu işlemiş gibi yaftalandım çok çirkin bir şekilde. Bunun ne kadar üzücü olduğunu takdir edersiniz. Bir avukat olarak kişisel, mesleki itibarım zedelendi. Ama çok şükür gerçekler ortaya çıktı. Zaten bunların hepsi başımıza Berk Bey'in bizim birlikte mağdur olduğumuz bir sosyal çete, siber çetenin bize yaptığı bir saldırı sonucunda olduğunu biliyordu ve Berk Bey onları devamlı kışkırta kışkırta yaptı. Şimdi kendisi de benim bu suçu işlemediğimi biliyordu. Fakat ben çekişmeli davayı açtığımda boşanmayı, kendisinin ayıp ve kusurları gözler önüne serilince bile bile çanak tuttu bu yaftalanmaya. Neyse, geçmiş olsun diyelim.
Şimdi ben çok anlayamadım sizin açıklamanızı. Berk Bey sizi zaten suçlayan kişi değil miydi bu konuyla alakalı?
Suçlayan kişiydi ama en başından beri suçu benim işlemediğimi bile bile ben çekişmeli davayı açtıktan sonra, yani biz birlikte mağdurken bir Evet, evet öyle.
Sizi zor durumda bırakmak için mi böyle bir şey yaptı?
Çünkü IP'ler çok kolay manipüle edilen şeyler günümüzde. Bunu avukatım değinsin, o daha doğru olur. Mesela ben avukatıma çok teşekkür ediyorum. Bora Bey çok güzel, çok emek verdi. Zaten olması gereken de benim masum olduğum ispatlanmış.
Bora Bey'e döneceğim ama şu anda daha yeni çok aldığınız beraat kararını.
Hı hı. Evet.
Bundan önceki süreci de ben takip ettiğim için biliyorum. Çok zor günler geçirmişsiniz.
Evet.
Şu anda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Evet.
Bir rahatlama var mı? Bir huzur mu?
Var. Çok mutluyum. Yolunda giden çok güzel bir ilişkim var. Dün zaten biliyordum beraat edeceğimi ben, kararın bozulacağını.
Evet. Evet.
Ama tabii şimdi artık önüme daha temiz temiz bakabileceğim. Çok şükür. Bu defteri sonsuz kapatıyorum.
Peki Berk Bey bir iftira davası gibi bir durum söz konusu mu?
Çok pardon. Ben artık bunlarla hiç uğraşmak istemiyorum. Mümkünse de Berk Bey'le artık adımın anılmasını hiç istemiyorum. Bu saatten sonra bu defteri kapatıyorum.
Son nokta diyorsunuz.
Son nokta.
Belki son bir şey <laughs> söylemek istersiniz uğraşmasın diye.
Hayır, hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çok teşekkürler.
Siz işin teknik konu merak ediyoruz. Bu süreç nasıl işledi?
Tabii şimdi Merve Hanım ve Berk Oktay'ın ifşa olan fotoğrafları ile ilgili yapılan yargılamada ceza mahkemesinde verilen karara karşı yaptığımız itirazda Merve Hanım'ın dün suçsuz olduğu ortaya çıktı ve bütün suçlamalardan beraatine karar verildi. Şimdi şöyle bir şey var, IP'ler kolayca manipüle edilebilen datalar. Bu nedenle biz daha önce de bunu savunmuştuk. Dün yapılan yargılamada üst mahkeme daha önce verilen kararı kaldırdı ve beraat kararı verdi. Biz bu sürecin en başından beri zaten takipçisiydik. Merve Hanım'ın bu suçu işlemediğini biliyorduk. Bugün Merve Hanım artık suçsuz bulunmuştur. Yani tüm suçlamalardan aklanmıştır ve bu suçun kendisi mağduru olduğu ortaya çıkmıştır.
Diyeceklerimiz bu kadar.
Peki Merve Hanım, tekrar size dönmek istiyorum. Şimdi az önce siz de bahsettiniz.
Tabii.
Hem manevi hem maddi birçok kaybınız oldu.
Evet.
Bununla ilgili bir dava açmayı düşünüyorum.
Hiçbir şey düşünmüyorum artık. Ben Berk Bey'le ilgili hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Berk adını da anmak istemiyorum ama bu son açıklamayı yapmak durumundayım. Dediğim gibi çünkü bunca zaman yapmadığınız bir şeyden, hele de bir kadın olarak bu kadar zarar görmüşken üstüne yaftalanmış olmak ve suçlanmış olmak çok üzücüydü, çok yıpratıcıydı. Bu defteri kapatmak bana en güzeli görünüyor. O yüzden artık bugün hayatımın yeni ilk günü, yeni hayatımın ilk günü diyelim.
Hayırlısı olsun sizin için bu kadar diyelim.
Çok teşekkürler, kolay gelsin.
İyi çalışmalar.